Selamünaleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize Mevlana diyarından şöyle kucak dolusu selamlar, kucak dolusu çiçekli günler diliyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Evet, bugün şöyle sizlerin karşısına renk renk, coşan, güzelleşen, her tarafı pıtır pıtır çiçek olan dikenler tacı kızlarımla geldim. Renk renk ve çeşit çeşit arkadaşlar. İthali de var, yerlisi de var, hepsi var. Hepsi çok güzel, çok güzel bir şekilde bu şekilde çiçek açıyor. Şimdi hazır baharda kapıdayken Mart ayının içindeyiz arkadaşlar. Bu çiçeklerimizi çiçek coşturan formül uygulayacağız. Bu formülü sadece bahar ayında ve sonbahar ayında uygulayabileceğimiz bir formül. Yazın yaparsak çiçeklerimizin kökünü yakarız arkadaşlar. Bir şimdi Mart ayında uygularız bu formülü, bir de Mayıs ayında uygularız. Ondan sonra ne zamana kadar? Ekim'e kadar, Kasım'a kadar uygulanmaz arkadaşlar. Bu yapacağım formül çiçeklerimizi havalandıracak, köklerini havalandıracak, köklerini kabartacak ee, ve aynı zamanda çiçeklerimizin daha iyi büyümesini sağlayacak ve daha çok çiçek açmasını sağlayacak arkadaşlar. Zaten hazır baharda yaklaşıyor ya, bahara çiçekler zaten daha bir coşkulu olur. Bu yapacağım kürle bir kat daha coşkulu olacak, daha güzel olacak, daha canlı olacak arkadaşlar. Kürüme geçmeden önce sizlere geçen haftalardaki verdiğim tarçınımı göstereyim arkadaşlar. Bakın nasıl toprakla birlikte bu şekilde gördüğünüz gibi, bakın gördünüz mü arkadaşlar, bunlar tarçın kabukları. Artık eskimeye başlamışlar. Hiç oynamayacağım, burada duruyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bakın, şöyle göstereyim. Gördünüz mü arkadaşlar tarçın kabuklarını? Ne oldu biliyor musunuz? Ben bunları bugün bu sabah suladım. Suladığımda bu tarçının kabuğu, hani bırakın çiçeği, e, odanın içine öyle bir güzel koku yayılmış ki arkadaşlar. Tabii o koku çiçeklerime de hem sağlık olur, aynı zamanda da hem şifa olur arkadaşlar. Aynı zamanda da çiçeklerimizin sineklenmesini önler bu tarçın kabukları. Bu şekilde bakın nasıl toprakla birlikte gördünüz mü özleşmiş. Kuruma veyahut da çürüme yok arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Toprağı sulamadığım sürece bu tarçın da burada kuruyor. Toprağı suladığımda e, koku veriyor. Bakın şöyle bakın nasıl göstereyim. Bakın nasıl toprakla birlikte özleşmiş, gördünüz mü? Bugün ben bu toprağı suladım sabahtan. O yüzden bu şekilde ıslak. Toprağı sulamadığım sürece bakın buna su değmemiş. Su değmeyen yeri de bu şekilde kuru arkadaşlar. Hani sinek yapar mı ya da küflenme olur mu diye hiç düşünmeyin. Hiçbir şekilde bir şey olmuyor arkadaşlar. Hem de çiçeklerimize çok güzel bir şekilde çiçek coşturan oluyor. Tarçın bu şekilde, tarçın kabuğu bakın. Gördünüz mü? Bakın nasıl toprakla birlikte özleşmiş. Ve suladığımda biraz önce de dediğim gibi öyle güzel koku yaydı ki evin içine arkadaşlar. Aynı zamanda bu çiçeklerimize de şifa olacak. Hem kokusu hem tarçının kendisi. Evet. Bugünkü vereceğim kür arkadaşlar. Bugünkü vereceğim kür çok faydalı ve çok şifalı. Bunu sadece dikenler tacına değil, evdeki tüm çiçeklerinize verebilirsiniz.
Dikenler tacım nerede duruyor? Kısaca bir bahsedeyim kürüme geçmeden önce. Dikenler tacım sabah güneşi alıyor arkadaşlar. Toprağı kurudukça su veriyorum. Toprağı ise çiçek toprağı ve bahçe toprağı karışık. Bahçe toprağını çok seviyor arkadaşlar dikenler tacı. Bakın şu bir farklı türü gördüğünüz gibi. Şu ikisi yerli arkadaşlar. Şu ithal. Şu öndekiler de geçen ay ekmiştim. Bunlar da ithal arkadaşlar. Şu yeni ektiklerim. Arkadaşlar eve alışması dikenler tacının ne zaman alırsanız alın eve alışması bir ay sürüyor. Bir ay boyunca arkadaşlar böyle hafif bir sararmalar oluyor. Hafif bir yapraklarında dökülmeler oluyor. Sakın ha sakın korkmayın. Yeni dikenler tacı aldığınızda eve alışması, saksıya tutması, zaten e, saksıya alışması, ortama alışması bir ay sürüyor. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde büyümeye başladı. Geçen ay ektim. Benim de yapraklarımda sararmalar olmadı mı? Oldu. Ama tuttuktan sonra o sararmalar geçti. Bu şekilde büyümeye başladı arkadaşlar çiçeklerim. Şimdi bahar da yaklaştığı için biraz önce de dedim ya, ek vitamin, ek çiçek coşturan yapacağım arkadaşlar. Bunlar iki kat daha güzelleşsin diye. Gözlerimize şöyle iki kat daha güzel gözüksün diye. Öyle değil mi güzel kızım benim? Bakın şu Ebru'lisinin güzelliğine bakar mısınız? Bakın nasıl kat kat açmış arkadaşlar. Bakın şöyle hepsi kat kat çiçek üstünden çiçek açmış. Şu güzelliklerime bir bakın. Şu güzel kızlarıma. Benim bu güzel kızlarım bir maşallah hak ediyor, öyle değil mi? Şu sarım ise bir ayrı güzel ama ekrana biraz daha açık çıkıyor. Çok tatlı annesinin güzeli. Evet, bugünkü yapacağımız kür arkadaşlar. Oda ılıklığında su. Bakın oda ılıklığında su arkadaşlar. Oda ılıklığındaki suya bakın maya, maya ile şeker kürü yapacağım. Sizlere onu söyleyeyim. Bakın şöyle. Bildiğimiz kuru maya, bu yaş maya da olabilir arkadaşlar. Ve şeker. Peki buradaki püf nokta ne arkadaşlar? Ona dikkat edelim. Buradaki püf nokta suyumuzun hafif ılıman olması. Bu bir. Ben beş litrelik bir pet şişeye hazırlayacak olduğum için yani bu karışımı ben beş litrelik suya hazırlayacağım. Ona göre beş litrelik ölçü vereceğim arkadaşlar şimdi sizlere. Bakın şöyle bir tatlı kaşığı şeker atıyorum gördüğünüz gibi. Bir tatlı kaşığı şeker. Bunu şöyle iyicene eritiyorum. Bakın bu püf noktası arkadaşlar. Ne işe yarayacak sizlere ondan da bahsedeceğim. Bu arada videolarımıza beğeni ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Buraya kadar beni izlediyseniz kanalıma bir beğeni bir yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar bu videoma. Bakın bir tatlı kaşığı attım. Ben bu karışımı beş litrelik suya koyacağım. Bunu eğer bir litrelik bir suya yapacaksanız bir çay kaşığı atın arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şekerimizi alıyorum. Bakın bu şekilde şekeri erittim. Şekeri erittikten sonra şekerimizi erittikten sonra arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Bakın hala dibindeki şekeri görüyorsunuz değil mi? Bakın bu şekilde bir tatlı kaşığı şekeri erittim suda. Önemli olan şekeri burada eriteceksiniz. Erittikten sonra bakın şöyle toz maya arkadaşlar.
Bakın bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın silme bir, iki kaşık, iki tatlı kaşığı silme toz maya attım arkadaşlar. Buradaki püf noktanın biri de bakın ben bunu hemen direkt suya karıştırıp da verebilirdim. Ee, buradaki püf nokta nasıl ekmeğimizi yaparken e, mayayı böyle kabartıyoruz ya arkadaşlar, mayamızı mayalandırıyoruz ya. Aynı şekilde çiçeklere verirken de o, o şekilde yapacağız. O zaman daha güzel etki ediyor arkadaşlar. Böyle var ya on on beş gün sonra gözle görülecek bir e, etki olduğunu siz de fark edeceksiniz arkadaşlar. Gözle görülecek şekilde bir e, çiçeklerimizde büyüme ve gelişme oluyor. Ben şimdi şöyle on on beş dakika bu mayamı dinlendireceğim. Kabarmasını bekleyeceğim. Kabarttıktan sonra bu mayamı beş litrelik suya karıştıracağım arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi ben mayamı kabarttım arkadaşlar. Nasıl ekmek yapacağımızda, poğaça yapacağımızda mayamızı önce kabartıyoruz. Böyle hani mayalı bazlama yapacağımızda öncelikle mayamızı suda bekletip böyle kabarmasını bekliyoruz ya, mayalanmasını bekliyoruz. Çiçeklerimize bu şekilde uygularsak püf noktası bu arkadaşlar. O zaman daha faydalı olur. Şöyle benim beş litrelik bir suyum var. Gördüğünüz gibi oda ılıklığında bulundurduğum beş litrelik bir suyum var arkadaşlar. Bu beş litrelik suyuma şöyle sevgili dostlarım, değerli takipçilerim, oda ılıklığında bulundurduğum suyumun içine bu şekilde beş litre suyumun içine bakın şöyle göstereyim nasıl hamur mayamızı bu şekilde döküyorum bakın. Bir tatlı kaşığı şeker, iki silme tatlı kaşığı da maya attım arkadaşlar. Bu maya arkadaşlar çiçeklerimiz için özellikle baharın ve sonbaharın çok önemli. Şöyle bakın, şöyle bulanık bir su elde ettik gördüğünüz gibi. Bu maya çiçeklerimizin baharı yaptığımızda arkadaşlar, şimdi yaptığımızda şöyle kepçemi bir, bir tarafa koyayım. Şimdi yaptığımızda toprağımız böyle hafif kabaracak. Onu bizler görmeyeceğiz. Alt kısmında, kök kısmında hafif böyle kökünü kabartıp e, kökünün daha çabuk çoğalmasını sağlayacak arkadaşlar. Çiçeklerimizin büyümesine yarayacak. Şimdi bahar ayında zaten çiçekler coşkulu bir şekilde büyür. Fakat bu onu iki kat daha destekleyecek arkadaşlar. Biraz önce de videonun içinde de söylediğim gibi birkaç hafta içinde gözle görülecek şekilde çiçeklerinizde gelişme olduğunu sizler de göreceksiniz. Aynı zamanda da şeker ne işe yarayacak? Şekerle ikisi birlikte, maya ile şeker ikisi bir araya geldi mi hem daha çok çiçek açtıracak arkadaşlar çiçeklerimize, hem de daha e, sağlıklı olmasına yarayacak. Çiçeklerimizin kökünü şeker besleyecek.
Peki bunu ne aralıklarla verebiliriz? Dediğim gibi yazın vermeyeceğiz. Yazın verirsek çiçeklerimizin kökünü yakarız arkadaşlar. Çünkü maya bu bir tür kür. Şimdi bunu vereceğiz ya, çiçeklerimizin kökünü ısıtacak arkadaşlar. Ee, o yüzden yazın verirsek bunu çiçeklerimize yakarız. Şimdi Mart ayında veriyorum, bir de Mayıs ayında vereceğim arkadaşlar. Bu aralıklarla ondan sonra ne zamana kadar? Kışa kadar. Yani e, Ekim ayına kadar, Eylül-Ekim ayına kadar, havalar serinleyene kadar. Her saksıya bu şekilde iki kepçe gelecek şekilde bakın. Saksınız eğer küçükse bir kepçe verin. Gördüğünüz gibi bakın, oh şifa olsun benim güzel kızlarıma. Hele hele dikenler tacına bu mayalı kür, içinde bir de şeker olduğu için arkadaşlar birebir. Şöyle hiç korkmayın bakın. Gördüğünüz gibi bu biraz küçük olduğu için ona bir tane yeter. Bakın arkadaşlar şöyle gösteriyorum, mayalı suyum. Maya ve şeker var içinde. beş litre suya karıştırdım. Şöyle saksımın boyutuna göre döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Benim güzel kızlarıma hem şifa olsun, hem çabucak büyüsün, hem daha da güzel olsunlar arkadaşlar. Şöyle sana döktüm mü hatırlamıyorum ama gene de az biraz dökeyim. Bir sonra şu sarı çiçeğim kaldı arkadaşlar. Ona da şimdi ulaşamıyorum. Onu da video sonunda dökeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi her saksıya saksının boyutuna göre ikişer kepçe ya da bir buçuk kepçe, bir kepçe. Bakın şu küçük olduğu için buna bir kepçe verdim arkadaşlar. Şöyle büyük yoğurt kovaları gibi büyük saksılara, yani iki litrelik büyük saksılara da ikişer kepçe verebiliriz. Ben bu şekilde şimdi evdeki tüm çiçeklerime, sardunyalara, ceylan gözlerine, kalanşolara hepsine vereceğim. Fakat bu kürü vermeden önce birkaç saat önce normal su ile sulayın arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim. Ben biraz önce e, ekranımda bulanıklaştı, kusura bakmayın. E, çiçeklerimi bunu vermeden önce ben suladım arkadaşlar. Hani çiçeklerimizin kökünü yakmayalım. Maya kürünü vermeden önce suladım. Birkaç saat sonra maya kürünü yaptım. Bu maya kürünü yaptıktan sonra da güneş görmesin arkadaşlar çiçeklerimiz. Ben öğlenden sonra yaptığım için şu an evimin içi kölge. Ve kölgede olduğu için arkadaşlar çiçeklerimin kökü yanmayacak. Hani nasıl diyeyim, sabah güneşinde yapsaydım çiçeklerimin üstünde güneş olacaktı. Çiçeklerimin üstünde güneş olacaktı arkadaşlar. Eğer ben bunu sabah yapsaydım sabahın güneşi sıcağı çiçeklerimin kökünü ısıtıyor ya, bir de bu maya ısıtacak. İkisi birlikte çiçeklerimi yakabilirdi. O yüzden bunu yaptığınız zaman muhakkak ki böyle kölge bir alanda yapın. Yani güneş geçtikten sonra, odanızın içinde güneş geçtikten sonra yapın. Zaten öbürsü güne, yani sabaha kalmaz. Toprakla ve kökle e, harman olur arkadaşlar. Ve ondan sonra şifa olmaya başlar. Evet, bu şekilde tüm çiçeklerime vereceğim ben bu mayalı suyumu.
Ve sizlere şöyle kısaca bir dikenler tacından bahsettim. İnşallah sizleri sıkmamışımdır. Hepinize Mevlana diyarından kucak dolusu selamlar diliyorum. Sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Bu kalan kürü de diğer çiçeklerime vermeye gidiyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.